Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi bakkala geldik. Aynurma gizlice telefonu getirdi. Getirmiş.
Getirdim arkadaşlar.
Evet, delilik yapmış. Bana da çek dedi. Ben de çekiyorum şu anda. İşte şunları aldık. Bir de şimdi dondurma seçeceğiz. Yine aldığımız, her zaman aldığımız combo alalım.
Combo.
Şu.
Çok eriyor.
Ha?
Çok eriyor.
Tuvaletim geldi kesinlikle, evet. Klasik kaç paraymış? 5. Combo en ucuzu o Aynur'um ha.
Tamam, combo. Bu sefer pembesini alalım.
Ben pembe sevmiyorum. Hadi al artık, yürü. Hadi koş koş.
Arkadaşlar.
Sus. Gel. Koş. Parayı niye koyuyorsun daha dur.
<laughs> Ne bileyim.
Tamam.
Evet kızlar, buyurun.
Bunları aldık.
4, 8, 11, 14.
Çekiyorsun hala.
14. Çekmiyorum.
Buyurun.
Aa, çekmiyor mu?
Hemen tut şunu. Abi bir de poşet alabilir misiniz? Erimesin.
Efendim?
Erimesin diye poşet alabilir miyim?
Poşette de erir. Fıstık poşet verir sana, poşette de erir ona. Sıkıntı olmaz bundan.
Tamam. Yürü.
Değil mi?
Hı.
Hadi şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben videoyu kesmedim bu arada. Dur. Gir koluma.
Cadı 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 cadı.
Cadıdan korkarak gidiyoruz biz şu anda.
Ben altımı ettim desem.
Evet, ciddi cadı çok tehlikeli bir hayvan.